Tarihi bir konuşma yapıyor İlham Aliyev bu zaferin üzerinden ve bu arada Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ın savaşı kaybettiğinin ilanının ardından Erivan'da bazı gruplar hükümet binasını bastı. Şu an o görüntüleri görüyorsunuz. Çok çok sıcak bir gece bölgede. İlham Aliyev, bir kez daha tekrar edelim, çok tarihi bir konuşma yaptı. Çok özel mesajlar verdi. Biz programın sonuna yaklaşıyoruz ama bu görüntüleri de İlham Aliyev'in bu tarihi açıklamasını da yorumlamasını isteyeceğim. Sinan Oğan, ne dersiniz? Hem konuşmayı hem de bu görüntüleri nasıl okumalıyız?
Ondan önce kısa bir bilgi vereyim. İki tane önemli gelişme oldu. Ben kendi sosyal medya hesaplarımdan ve Telegram hesabımdan paylaştım. Rus barış gücü Karabağ'a doğru yola çıktı. Yaklaşık 2000 kişilik bir Rus barış gücü Rusya'dan bir nakliye uçağıyla yola çıktı. Ruslar bunun görüntüsünü yayınladılar. Birincisi bu. İkincisi yine bir Rus askeri uçağıyla Paşinyan Soçi'ye kaçtı. Onun da bilgisini vereyim.
Bu da son dakika. Paşinyan Soçi'ye kaçtı.
Dolayısıyla
Bir daha altını çizelim. Evet.
evet. Tabii bu bütün yani son dakika gelişmeleri olduğu için
Sinan Bey, bunu bu Ruslar mı duyurdular bunu? Ruslar mı duyurdular bu bilgiyi?
evet.
Aa.
Evet, Rus kaynaklardan takip ediyorum ben bütün bilgileri. Dolayısıyla yani hem Ermeni hem Rus hem Azerbaycan, pardon yanlış olmasın.
Evet.
Aynı anda hepsinden takip ettiğim. Efendim?
Çok önemli bilgiler, buyurun.
Aliyev'in açıklamalarının satır başları çok önemliydi. Türkiye'ye özel vurgu yaptı, onu ifade edeyim ve Türkiye'nin mutlaka burada olacağını belirtmesi son derece önemliydi. Zaman zaman duygusal ama zaman zaman da hakikaten düşmandan intikam aldıklarını, 30 senedir bu anı beklediklerini, uzun süredir barış görüşmeleriyle ilgili sabrettiklerini, her defasında kendisinin bir takvim istediğini ama Paşinyan'ın bu takvime yanaşmadığını, özellikle de anladığım kadarıyla bir gelişmeye çok içerlemiş Sayın İlham Aliyev, onu sık sık vurguluyor. Cıdır Düzü diye bir bölge var Dağlık Karabağ'da. Paşinyan sarhoş bir şekilde orada bir halay çekmişti ve burası Azerbaycan toprağı değil Ermenistan toprağı demişti. Bunu birkaç defa Sayın Aliyev vurguladı ve biz onlara gününü gösterdik, burasının Azerbaycan toprağı olduğunu gösterdik dedi. Tabii bir önemli husus daha var. Paşinyan'ın bu metni imzalamaktan son dakika vazgeçtiğini açıklaması da önemli ama Rusya ile
Evet, galiba kameralardan uzak bir yerde, karanlık bir yerde imzalayacak bunu. İstemese de imzalayacak falan gibi çok ağır konuştu Aliyev, değil mi?
Çok çok ağır konuştu. Gerçi Paşinyan da hak ediyor ve bir şey mesajını daha verdi. Dedi ki sivil yerleşim yerlerine saldırdılar. Bunlar savaş suçudur ve bu savaş suçunu işleyenler bunun cezasını da çekecekler dedi. Anladığım kadarıyla Rus uçağıyla eğer o haber doğruysa Paşinyan Soçi'ye gittiyse orada bunu imzalaması söz konusudur. Göstericiler parlamento binasını, başbakanlık binasını ele geçirmiş durumdalar ve yani Ermenistan hükümeti Ermenistan'da durumu kontrol edebilmiş değil. Bu gece bir askeri darbe veya başka bir şey olup da bu anlaşmayı tanımıyoruz açıklaması gelebilir mi? Mete Bey de söylemişti. Böyle bir şey gelebilir. Ama Rusya'nın ve Putin'in bu denli net bir şekilde bu açıklama, bu anlaşmanın arkasında durması şu an gördüğüm kadarıyla Ermenistan'daki Gümrü'de Rus askeri üssü var. Onlar da teyakkuzda. Dolayısıyla da Rusya'nın bu konudaki yani herhangi bir yönetim gelse dahi Rusya'nın kararlılığı çok net bir şekilde gözüküyor.
Peki, çok çok teşekkürler. Hemen diğer, evet.
Yani Vakit kısıtlı olduğu için
Doğru.
Çok kısa geçiyorum ama İlham Aliyev'in çok mesajı var. Belki böyle bir ayrı bir program yapıp uzun uzun konuşmak gerekecek.
Evet, iti kovar gibi kovmuşuz gibi yani çok böyle tarihi bir açıklama yaptı.
Çünkü sadece mevcut bölge, Çünkü Türkiye'yi de yakından ilgilendiren, Kafkasya'yı da yakından ilgilendiren tarihi bir açıklama yaptı. Özellikle de Nahçıvan'la Azerbaycan'ın karayoluyla birleştirileceğini söylemesi de Türkiye'nin o bütün rüyasının gerçek olacağı anlamına geliyor. Neydi o rüya? Karayoluyla Türkiye'nin kesintisiz bir şekilde Azerbaycan'a ve Türk dünyasına ulaşması demektir bu. Yani bu savaş, İlham Aliyev ve Azerbaycan sadece Karabağ'da bir savaş kazanmadı. Altını çizeyim. Sadece Karabağ kazanmadı. Türkiye açısından bir rüya olan Turan'a giden kapının da anahtarını adeta eline almış oldu.
Peki, çok teşekkürler Sinan Oğan. Bizim için büyük şanstı bu akşamki katkılarınız için çok teşekkürler.